Çötki, her yıl muhteşem tören tatlılarını biz yaparız. Bu yıl da muhteşem tatlıları herkesten önce biz yapacağız, biz.
Evet Thapki, biz yapacağız. Önce çabucak şu kızartmayı yapalım. Thapki gelsene, şunu karıştır. Ekleme yapmam gerek.
Bihaan, ben bunu yapmak istemiyorum. Ama bunu yapmamdaki sebep gözümün önünde olmam ve başına bir şey gelmemesi.
Harika bir koku geliyor. Kimin tatlıları bunlar? Onun mu? Yoksa senin mi? Her kiminse benim için değişen hiçbir şey yok. Ben iki çeşit tatlıdan da yiyeceğim çünkü.
Ah. Tatlıları bir yapalım, o zaman yersin. Şimdi başımın etini yeme ve git buradan. Aman tanrım. Ah!
Hey hey Thapki, dikkat etsene. Az kalsın yağ dökecektin. Üstelik bir de tepsiye dökülecekti. Dökülseydi dünyayı ayağa kaldırırdın. Ahmak seni. Biraz dikkat etsene. Gel buraya.
Özür dilerim, özür dilerim.
Özür diliyormuş.
Aman tanrım.
Neden bu kadar kızıyorsun ki? Evde zaten herkes kavga ediyor. Ben şurayı temizlemek için su getireyim bari.
Şankar! Hey Şankar!
Ne yapıyorsun sen? Bir işi de düzgün yapamaz mısın? Araya ben girmeseydim bütün su o tezgaha dökülecekti ve Thapki'nin üstüne gelecekti. Şimdi ne yapıyorsun peki?
Hata yaptım ya.
Şankar, kalk, kalk. Sen bu hatayı bilerek yapmadın değil mi? Hı? Sorun değil.
Şankar! Neredesin sen? Ne zamandır sana sesleniyorum. Bihaan'a meyve suyunu kendim götürmem gerekti. Uzun zamandır sıcakta çalışıyorsun oğlum. Meyve suyu iç, içini ferahlatır. Alsana oğlum. Akşam saat 6'da o bu dünyadan gitmiş olacak.
Çok, çok özür dilerim, fark etmeden çarptım.
Evet, fark etmezsin tabii. Çünkü bu aralar çok düşünüyorsun Thapki. Bu kadar hata yapman çok doğal.
Sorun değil oğlum. Ben sana yenisini getiririm.
Sen zahmet etme. Ben soğuk su içerim.
Bihaan? Oğlum saatin 6 olmasına ne kadar kaldı?
Bir saat.
<gasps> Sadece bir saat mi? O zaman benim biraz hızlanmam gerek. Yoksa oyun sona erer.
Nasıl yani?
Hemen tatlıları yapmamız gerek. <laughs>
Thapki hadi çabucak tatlıları bitirelim. Hadi çabuk gel. Biraz acele et Thapki. Dikkat et, çok sıcak.
Thapki, Çutki. Acele edin. Bu yarışmayı mutlaka bizim kazanmamız gerek. Evet.
Bu ne böyle? Senin tatlıların sürekli dağılıyor. Sorun değil, siz yapın yine de. Şekli önemli değil. Hem zaten tadı güzel olsun yeter.
Ben yapayım, dur.
Sen bırak.
İşte bitti. Aa, <laughs> bitti.
Ellerin yandı. Ben kazanayım diye ellerini yaktın.
Sorun değil oğlum. Sadece elim yandı. Senin kazanman için ben kendimi bile yakarım. Ben senin annenim.
Gerçekten de sen benim annemsin. Bugünden sonra sana anne diyeceğim.
Şankar, gördün mü? Bak, bana anne dedi. Tören tatlılarını yapmanın karşılığını aldım. Şimdi gerçek dua töreni olacak. Oğlum, sen bu tatlıları salona götür. Beraber dua edelim. Hadi gel.
Bihaan, bu tatlıdan herkesten önce senin yemeni istiyorum. Çünkü benim için inancımdan sonra en önemlisi sensin.
Aa, Peder Bey, töreni hala gerçekleştirmediniz. Törene devam edelim. Akşam saat 6'da o bu dünyadan gitmiş olacak.
Bihaan!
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 Ne oldu?
Bihaan!
Bihaan, iyi
Ne oldu?
Oğlum!
misin?
Ne oldu?
Ne yedirdin ona sen? Ona tatlı verdin. Onu öldüreceğini söylemiştin. Bihaan! Bak ona ne oldu? Bihaan! Buraya gelme amacımı mutlaka gerçekleştireceğim. Akşam saat 6'da o bu dünyadan gitmiş olacak.
Hadi doktora götürelim onu.
Kimse peşimizden gelmeyecek.
Benim için hiçbiriniz gelmeyeceksiniz.
Çekilin.
Benim yüzümden. Onun böyle bir şey yapacağını biliyordum ben. Ama kendi ellerimle ben hiç dikkatli davranmadım. Ben.
Thapki kızım, geçti. Tamam, geçti, bir şey yok. Thapki, Thapki.
Bihaan! Bihaan'ım nerede? Onu öldürdünüz değil mi? Onun sana ne zararı dokundu ki? Neden? Neden yaptın bunu ona? Bihaan! Bihaan iyi misin? Sana bir şey oldu mu Bihaan? Bihaan bir şey söyle.
Thapki. Bir şeyim yok. İyiyim ben.
Bihaan.
Ne oldu söyleyin.
Bir şey oldu mu?
Bihaan iyi misin?
Hey Bihaan, söylesene doktor ne dedi?
Bihaan iyi misin sen?
Buradaki kimsenin benim için yalandan endişelenmesine gerek yok. Ben biliyorum. Bana gerçekten bir şey olsaydı bile buradaki kimsenin umurunda olmazdı.
Bir şey yoktu onun. Başı dönmüş sadece. Ne diyeyim ki? Ona iyi bakmazsan içine kötü bir his gelir. Kötü bir his gelirse durumu abartırsın. Abartırsan bu düşünce zihnine girer. Zihnine girerse de başına gelir. Bihaan'ın başına geldiği gibi. Ben onun annesiyim. Onu öldürecek halim yok. Sadece seni korkuttum. <laughs> Tanrı'nın işine bak. Tam saat 6'da Bihaan bir anda bayıldı. Fark ettin mi? Bir şey söyleyeyim mi? Düşünüyorum da sen bu kafayla beni anlamaya çalışmaya devam et.
Böyle düşünürsen buraya niye geldiğimi tahmin edemezsin. Şimdi yapacaklarımı izle ve gör. Hey! Ne oluyor burada? Hasta oğlumun başına niye böyle toplandınız? Gösteri mi yapıyoruz burada? Hadi oğlum, sen odana gidip dinlen. Hadi, çekilin.
Ne yapmak istiyorlar? Asıl maksatları ne?
Buraya gelmemizdeki asıl maksat gerçekleşmek üzere. Bu Bihaan'ın sonuçları. Biz de bu yüzden buraya gelmiştik. Bu yüzden böyle bir olay çıkardık. Test sonuçlarına göre Bihaan'ın kan grubu oğlumuz John'un kan grubuna uyuyor. Yani Bihaan'ın böbreği John'un bedenine uyabilir, anladın mı?
Bu haberi o kadar zamandır bekliyordum ki anlatamam. John'un iki böbreğinin de sorunlu olduğunu öğrenince korkmuştum. Çok korkmuştum. Onun için neler yapmadım ki? Ama bütün doktorlar pes edince ben de ümidimi kaybetmiştim. Kabullenmiştim. Oğlumuz John'un sonsuza kadar bizi bırakacağını düşündüm.
Sonra bir gün doktorlar hayatını kurtarmanın sadece tek yolu olduğunu söylediler. Aileden birinin böbreğine ihtiyaç vardı. Ne yazık ki bizim böbreklerimiz onun için uygun değildi.
O zaman da benim aklıma Bihaan geldi. Ne olursa olsun onlar kardeş sayılırlar değil mi? İnsan kardeşine yardım etmeli. Bu yüzden ben de buraya geldim. Bihaan'ı almaya.
Böyle zekice bir hamle yaparak Bihaan'ı hastaneye kaldırttık. Bütün o testleri yaptırdık. Bu evdekiler de Thapki'nin yaptığı tatlıyı yiyince bayıldığını düşündü.
Böylesine zekice bir plan yaptığım için kendimle gurur duyuyorum. Kimse de fark etmedi. O casus Thapki bile. Hiçbiri bunu fark etmedi.
Thapki de hiçbir şeyi fark etmedi. Bihaan'a verdiği tatlının içinde bayıltma ilacı vardı, ben koymuştum. Neyse ki Bihaan'ın bütün testleri böbreğinin John'un hayatını kurtarabileceğini gösterdi. Şimdi John'un hayatı kurtulacak.
Hepsi tamam da ama bir sorun daha var. Bihaan'ın sonuçlarına göre Bihaan'ın tek böbreği var. Aslında insanın yaşaması için tek böbrek de yeterlidir. Ama o tek böbreğini de kaybederse o zaman ölür. Yani John'u kurtarmak için tek seçeneğimiz Bihaan'ı öldürmek.
O zaman Bihaan'ı öldüreceğiz. Onun ölmesi benim için hiç önemli değil. Ben onu yıllar önce terk ettim. Bihaan'ın hayatı umrumda bile değil. Benim için John'un yaşaması her şeyden önemli. Bihaan'ın tek böbreğini alacağız.
Thapki.
Bihaan'ın böbreği mi?
Thapki kızım neredesin?
Tamam anne, geliyorum.
Hey babaanne, fazla debelenmesen senin için daha iyi olur. Anladın mı? Hı?
Sen benim Bihaan'ımın böbreğini istiyorsun ha?
Hı?
Ne biçim kadınsın sen? Sen onun annesisin. Bunu ona nasıl yaparsın?
Anneyim. Ama onu pek sevmiyorum. Ne diyeyim? Eğer onu sevseydim küçükken de yanımda olurdu, değil mi? Benim için sadece John önemli. Onun iyileşmesi önemli. Şimdi Bihaan'ın da bir tane böbreği varsa bunda benim suçum ne?
Bu onun şanssızlığı.
Seni utanmaz kadın!
Hey, hey. Sakin, sakin.
Fazla debelenmene gerek yok ihtiyar, dur artık.
<laughs>
Bize seni sorarlarsa ne diyeceğiz?
Bir şey olmaz. Şimdi biraz dinlenmesine izin verelim. Yarın ne yapacağımızı düşünürüz.
Babaanne, şimdi seni ailenden çok uzaklara götüreceğiz. Onları bir süre görmemen gerek. Evet, bunu yapabiliriz. Bir dakika. Al şu kalemi. Alsana. Al şunu. Bu da kağıt. Şimdi söylediklerimi güzelce yazacaksın.